Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve Katy ile birlikte oyun saati yapıyoruz. Evet, birlikte oyun falan oynayacağız, yani onunla vakit geçireceğim. Bu arada arkadaşlar ben kanalımı paylaşımcı ayıcımdan yani Katy'den almıştım. Bu yüzden videoda gerçek adımı söyleyeceğim. Yani çünkü ikimize de Katy denmesi olmaz. Yani neyse, o zaman <laughs> videoya geçelim. Ee, neyse başlayalım o zaman. Ebrar, ben bir şey su içmeye gideceğim de. Ee, niye ki? Ya susadım, <laughs> başka niye olacak? Su içmiştik. Ben susuyorum, ben ayıyım. Neyse tamam, hadi git gel. Bekliyorum seni. Ama ha. Tamam ya, iki saniyede gidip geleceğiz zaten. İyi neyse. Bekleyelim arkadaşlar. Bu arada az önceki Katy'nin de dediği gibi benim gerçek adım Ebrar. Eski takipçilerim bilir. Eskiden söylüyordum ama yeniler bilmez. Çünkü yenilere söylemiyordum. Bir tane daha adım var ama onu kimse bilmiyor yani. Bir tane sadece tek adımı söylüyorum. O da Ebrar. Diğer adıma gerek yok bence. Zaten kullanmıyorum. Neyse yani böyle. Çok sıkıldım ya. Kate hala gelemedi arkadaşlar. Ben ne yapacağım şimdi? Üf, iki saat nasıl su içiyor ya pardon da. Nerede bu? Aa, burada değil. Öf, şaşırmadım ya. Zaten arada şuradan da içiyor da. E, e, nerede? Katie? Kate neredesin? Nerede bu? Yok. Ya bana bir oyun mu oynuyorsun? Lütfen söyler misin? Hiç hoş değil. Ya buraya gelse görürdüm herhalde. Yok. A- arkadaşlar Katie yok. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Gecenin bu saati ben ne yapacağım? Arayacağım mecbur. Ya ne yapacağım? Katie bak, evden çıkacağım. Lütfen bu bir şaka olmasın. Umarım bu bir şaka değildir. Gecenin bu bir saati ne yapacağım ben ya? Şu gülümsemeye bak, korkuyorum. Öf, bari bisikletimle mi gitsem, ne yapsam artık? Arayayım.
Of arkadaşlar yani ne yapacağım ben? Ne ara gitti? Göreniniz var mı? Belki ekranda çıkmıştır yani. Nerede bu? Cidden yok. Katy böyle yerleri sever. Acaba buraya mı geldi? Korkuyorum. Gecenin bu saati dışarıda Katy'yi arıyorum ya. İyice korkmaya başladım. Ne yapacağım ya? İnşallah bu bir şaka değildir. Şakaysa cidden kötü olacak. Kaydırakta mı acaba? Kaydırağa neden girsin bu? Of. Neyse artık gideyim ben. Dünyada mı acaba ya? Nerede olabilir küçücük ayı? Yani beş saniyede ya o kadar değil de yani. Bekledim yani ama yok. Ben ne yapacağım şimdi? Nerede bulacağım? Of. Nereye gitti bu? Hayır. Kime soracağım ben şimdi burada? Senin burada ne işin var? E, dev kedi şimdiden gitti mi? E, ne? Katy'yi gördün mü?
Görmedim.
Aha. Aa. Yok. Acaba bu gördüm. Sky sen gördün mü Katy'yi? Lütfen görmüş ol.
Görmedim.
Ya. Pek umudum yok ama gördün mü Katy'yi? Gördün mü?
Görmedim.
Ya gör, biriniz de görün Allah rızası için. Nerede ya? Ağlayacağım. Ağlıyorum zaten. Yok. Ya küçücük şey nereye gitmiş olabilir? Nereye? <laughs> Sonunda yakaladım seni. Bırak beni, bırak. Konuşma. Sana yapacağımı biliyorum. Nereye soksam ben bunu şimdi ya? Kimsenin görmemesi lazım. Ya bırak beni, bırak. Üf. Sus. Ve gizli ajan olduğumu kimseye söyleme. Ya eve nasıl girdin eve? Hayır. Soru istemiyorum. Gel buraya. Soru istemiyorum. Sonra yetiştirirsin birilerine. Ben buradan nasıl gireceğim? Ben seni girdiririm, merak etme. Gelmeyeceğim. Bu benim için çok kolay olacak.
Ya bırak diyorum bak, bırak. Öf, rüyanda görürsün, bırakmayacağım. Ya beni nereye sokuyorsun? Burada kalacaksın sen. Ya ne yapıyorsun? İstesen de bir yere kımıldayamazsın. Şimdi ben gidiyorum. Gıkını çıkartma. Yok, hiçbir yerde yok. Ne yapacağım ya? Of Kate, nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin? Evden ne ara çıktı o evden? Of, ne yapacağım ben? <laughs> Gördünüz mü şimdi? Ya görmedik. Vallahi görmedik. <laughs> Görün, biriniz görün. Bu kim ya? Neyse. Niye herkes burada ya? Püf, nereye bakmadım? Bir, bir saniye ya. Burası Kate'nin tarzı bir yer. Yani mor olsaydı tarz olurdu ama yine de umurumda değil, bakacağım. Bakalım bakalım neredeymiş bu Katie? Biraz da tırsıyorum ya. Yani birileri beni görebilir. Bir saniye. Ben biliyorum. Mini izlemiştim. <laughs>